Van Akademik Meslek Odaları Platformu aylık toplantılarını sürdürüyor. Van Akademik Odalar Birliği Van Gölü Koruma Kanunu, Büyükşehir İmar Yönetmenliği ve Eski Emniyet Müdürlüğü yerinin yeşil alan olarak tahsis edilmesi gündemiyle toplandı. Van Akademik olarak Van Akademik Odalar Birliği dönem sözcüsü ve Van Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı İbrahim Şahin, Van Gölü Koruma Kanunu'nun bir an evvel çıkarılması gerektiğini vurguladı.
Van Akademik Meslek Odaları Platformu aylık toplantılarını sürdürüyor. Van Akademik Odaları Birliği Van Gölü Koruma Kanunu, Büyükşehir İmar Yönetmeliği ve Eski Emniyet Müdürlüğü yerinin yeşil alan olarak tahsis edilmesi gündemiyle toplandı. Van Akademik Odaları Birliği Sözcüsü ve Van Serbest Muhasebeciler ve Mali Müşavirler Odası Başkanı İbrahim Şahin, Van Gölü Koruma Kanunu'nun bir an evvel çıkarılması gerektiğini vurguladı. Van Gölü Koruma Kanunu'nun bir an önce çıkarılması gerektiğini belirten dönem Başkanı Şahin, Van Gölü Koruma Eylem Planı güçlendirilerek kapsamına Van Gölü Havzası Koruma Kanunu'nun eklenmesi ve kanunun bir an önce çıkarılması için ilgili çalışmaların yapılması, kamuoyu oluşturulması ve sürecin takip edilmesi hakkında yoğun çalışmaların yapılması kararlaştırılmıştır. Ayrıca beş Haziran Dünya Çevre Günü'nde Van Gölü Havzası'nın nasıl korunması gerektiğine dair bir sempozyum yapılması yönünde karar alınmış olup, yapılması planlanan sempozyumun tüm kurum, S T K ve kişilerin katkı ve önerilerine açık olduğunu kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz diye konuştu. Şahin konuşmasında Büyükşehir İmar Yönetmeliği ve Eski Emniyet Müdürlüğü yerinin yeşil alan olarak tahsis edilmesi gerektiğini de söyledi.